Merhaba arkadaşlar. Hoşgör Mahallesi'nde Özel İdare İlköğretim, pardon, Özel İdare Lisesi'nin yanında mesken tapulu iki artı bir dairedeyiz. seksen beş metrekare burası. Şöyle üçüncü kat. Üçüncü kat. Doğalgaz kapıda şöyle bir odası var. Havadar bir daire. Şurada bir salonu var. Burada bir mutfağı var. Mutfakta bir balkonumuz var. Burada da bir oda var. Burası tuvalet ve banyo. Şöyle kapının arkasında girişte. Durum bu. Ortada bir hol var. Güzel bir daire. beş on bin lira bir boya masrafı var. Yeri de yüksek ve güzel. Şöyle özel idare. Buraya BİM yapılıyor. A yüz bir yapılıyor. Aşağıda yeni açılan ee, bulvar var.